Merhaba sevgili kovalar. Ağustos ayını sizler için değerlendireceğiz. Öncelikle Ağustos ayı içinde şu anda fark etmediğiniz, geçmiş dönemde dikkatinizi çekmeyen bazı gizli düşmanlıkların ortaya çıkacağı bir ay sizi bekliyor. Bu birazcık sizin çevreye karşı olan güveninizi hem yıkabilir hem de çevrenizdeki insanlarla ilgili olarak bazı gerçek dışı kaygılar edinmenize sebebiyet verebilir. Aynı zamanda iş hayatında ve kariyer hayatında olumsuz sonuçlanan, geçmiş dönemde özellikle istediğiniz gibi sonuç elde edemediğiniz bazı konularda yaşadığınız bir umutsuzluk hali ve bununla beraber geleceğe karşı hem kaygı hem de bir melankoli söz konusu olarak çıkmış. Özellikle Ağustos ayı içerisinde kararsız bir enerji izleyeceğiniz gözükmekte. Fakat e, bunun öncesinde özellikle bu kararsızlıklarla ilgili ve melankoliyle ilgili olarak önlem almanız Ağustos ayını daha enerjisi yüksek, daha da verimli bir ay şeklinde geçirmenize sebebiyet verebilir. Zaman zaman oluşan belirsizlikler, özellikle kariyer hayatı konusunda yaşadığınız belirsizlikler sizin kendi içinizde bulunan yaşam enerjisini birazcık düşürebilir ve bu konuda da özellikle Ağustos ayı dikkat edilmesi gereken bir ay. Bununla beraber ikili ilişkilerde, duygusal hayatta, geçmiş dönemde yaşanan olumsuzluklardan kaynaklı olarak yaşanan krizler yine Ağustos ayı itibariyle devam edecek olarak gözüküyor. Ama aynı zamanda duygusal hayatla ilgili olarak yenileşme sürecinin de başlayacağını söyleyebilirim. Duygusal hayatla ilgili ve ikili ilişkilerde yeni insanlarla tanışma, yeni ilişkiler kurma söz konusu olacak. Özellikle sonbahara giderken e, kova arkadaşlarımın hayatında birçok değişim olacağını ifade etmek isterim. Sağlıkla ilgili olarak baktığımda ise özellikle kova arkadaşlarımın sağlık konusunda da önlemleyici tedbirler alma ve aynı zamanda sağlıklarına dikkat etme söz konusu olarak çıkmış. Evet, Ağustos ayı için Kova burcu insanı için gördüklerim bunlardı. Önümüzdeki ay güzel haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.